Sağ olsunlar bizi çok güzel Kırgız geleneklerine göre karşıladılar ve şimdi biz Kırgız kızlarıyla beraber Manas Ata'nın anıtına bir gül bırakacağız. Ardından da onun adına yaptırılan kümbeti ziyaret edeceğiz. Manas Ata'nın ruhuna fatihalar göndereceğiz. Buyurun beraber gidelim.
Kırgızların milli kahramanı Manas Ata yaklaşık bin yıl önce yaşamış ve kahramanca mücadele verdiği Çinlilere karşı zaferler kazanmış.
Görüyorsunuz bayağı yüksek bir anıt ve etrafında Manas'ın kırk yiğidini tasvir eden kırk ayrı heykel var. Bunlar aynı zamanda Manas'ın askerleri, onları temsil ediyor. Hemen karşımızda da bir yamaç var, bir dağ var. Rivayetlere göre Manas Ata o dağdan etrafı seyredermiş.
Manas anıtının etrafında ise Manas Ata'nın yiğitlerini sembolize eden heykeller bulunuyor.
Manas destanı dünyada bilinen en uzun e, destan olarak kabul edilmektedir. Talas'ın e, çok ayrı bir Türk dünyasında yeri vardır. Çünkü Türkler ilk Araplarla burada tanışmışlardır, Müslüman Araplarla. Yavaş yavaş kabileler halinde Müslüman olmaya başlamışlardır. Ta ki e, gene Bişkek'e yakın Balasagun eski adı, şimdiki adı Burano denilen yerde Karahanlı Devleti Satuk Burhan'ın devlet olarak İslamiyet'i kabul etmesine kadar.
Evet, yavaş yavaş Manas Ata'ya doğru yaklaşalım. Kümbete doğru gidelim isterseniz. sekizinci dokuzuncu yüzyıldan kalan bir mezar yeri burası ve Manas Ata'nın mezarı burası. Hemen yanı başında Manas Ata'nın adını taşıyan bir müze var.
Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel mursalin velhamdülillahi rabbil alemin.
Manas Ata'nın adını taşıyan bu müzenin ve kümbetin etrafında çok orijinal tarihi taşlar da var. İşte Manas Ata'nın atını bağladığı rivayet edilen taş. Hemen yanı başında da Manas Ata'nın atının suyunu içtiği kap bulunuyor.
Manas Ata kompleksinde bulunan bu tarihi taşlarınsa Karahanlar döneminden kaldığını öğreniyoruz.
Rivayetlere göre Manas Ata buraya çıkarak etrafı gözetliyormuş ve o dönemde gerçekleşen savaşları buradan yönetiyormuş. Buraya Karaoğul deniyor. Hocam Karaoğul derken neyi çağrıştırıyor?
Kara manası bakmak demektir. Eski Türkçe'de oğul oğul bildiğimiz, yani bakan oğul, yani gözetleyen oğulların tepesi manasına geliyor.
Yani bu bizdeki karakol acaba bu Karaoğul'dan mı türemiş?
Evet, kök kökendiği zaman öyle oluyor. Karakol, karayan, kollayan manasına geliyor karakol. Bura, bu, hala buralarda kullanılıyor. Karakol şehri de var.
Yani burası da bir anlamda Manas Ata'nın karakolu.
Evet, yani karakol manası.
Buradan etrafı gözetliyor, etrafı denetliyor değil mi?
Doğrudur. Doğrudur.
Şehri buradan seyrediyor.
Evet.
Biraz sonra biz de o tepeye çıkacağız. Yaklaşık iki yüz metrelik bir tepe burası. Oradan Talas şehrini bütün güzelliğiyle, çıplaklığıyla görmeye çalışacağız. Hadi bakalım.
Бежинбеген жердекен, бетешкен düşman жеңбеген, Калкалуу бежин чоң кала, касиеттүү жердекен, толкуп жаткан бежинге топонсу тозуп кирмеген, эч ким сырын билмеген, Азрет Алуу бармаган, Сулейман сурак кылмаган, Рүстем Дастан Искендер, мана ошугу изин салмаган.
Yaklaşık iki yüz metre yükseklikteki Manas Tepesi'ne çıktık. Burası gerçekten çok enteresan bir yer. Rivayetlere göre Manas Ata karargah merkezi olarak burayı kullanmış ve bugün de ziyaretçilerin yoğun ilgisini çeken bir yer. Hemen ortasında bir bayrak var. Buna Manas bayrağı deniyor. Bütün güzelliğiyle ve bütün çıplaklığıyla Talas'ı görüyoruz.
Bir eşigi bejindin, күн чыгышка караган, береке нуру чачылган, эки эшиги бежиндин, күн батышка караган, ана элинен уска тараган.